Şu oyuncaklara bak. Hem uzuyor hem bükülüyor. Çok eğlenceliler. Adeta kendime geldim. Bunları çok özlemişim. Bunu bütün gün yapabilirim. <laughs> Şuna bak. Vay canına, buna bayılıyorum. Acaba bununla devasa bir tüp yapabilir miyim? Evet, şimdi öyle bir şey yapacağım. İşte böyle. Uzuyor. Bunu biliyorum. İyi ki ders çalışmışım. <laughs> Bu da kolay. Ha? Bu da nedir? Bu nereden geldi şimdi? Alo? Görünüşe bakılırsa sonsuza kadar devam ediyor. Tamam, sanırım artık hazırım. Matthew bir şekerlemeyi hak etti. Hadi uç bakalım. Bu çok heyecan verici. Bu ses de nedir? Vay canına, şekerleme. Bu gizemli tüp harika bir şey. Aldı. Güzel. Geldiği yerde bunlardan bir sürü var. Bu huni yolculuğu hızlandıracak. Umarım karnı açtır. Bu çok güzeldi. Keşke daha fazla olsa. Bu nedir? Sanırım bir şeyler geliyor. Yaşasın, şu şekerlemelere bak. Bu benim şanslı günüm olmalı. Matthew'un şekerlemeleri var. Biraz alabilir miyim? Tadı çok güzel. Evimi tam buraya koyacağım. Buraya bir de arabalarımı getirmem lazım. Merhaba Noah. Bu çok eğlenceli görünüyor. Merhaba anne. Oynamak ister misin? Tabii ki. Şuraya oturayım. Anne olmaz. Evimin üstüne oturdun. Eyvah. Bu ses hiç iyi işaret değil. Olamaz. Kazara oldu ama sana daha iyisini yapabilirim. Yani umarım. Bu üç boyutlu kalem çok işe yarayabilir. Acil bir onarıma mı ihtiyacın var? Merak etme, hallederiz. İşe bir ev çizerek başla. Sonra içini üç boyutlu kalem kullanarak doldur. Bu çizim bizim şablonumuz oluyor. Kalemle uzun çizgiler yapıyoruz ve çatının tamamını kaplıyoruz. Çizgileri birbirine yakın tutup aralık bırakmıyoruz. Bu bittiğinde kapıya geçiyoruz ve tabii ki her evin pencereleri olması lazım. Yalnız çizgilerin içinde kalmayı unutmuyoruz. Şimdi sıra duvarlarda. Bunun için farklı renkler kullanıyoruz. Pencerelerin ve kapının yanlarını dolduruyoruz. Sonra evi kağıttan ayırıyoruz. Şimdi sıra evi inşa etmekte ama bunun için çimentoya ihtiyacımız yok. Evin parçalarını birleştirmek için sadece 3 boyutlu kalem kullanıyoruz. 4 duvarının olmasına dikkat etmemiz lazım. Yoksa ev yıkılabilir.
Duvarlar inşa edildiğinde evi çeviriyoruz. Şimdi çatısını yapıştırıyoruz ve evin üstüne yerleştiriyoruz. İşte karşımızda yeni bir ev. Noah bak, sana bir şey yaptım. Yeni bir ev mi? Evet, üstelik bir bahçesi de var. Vay canına. Bir dakika, buna bir oyuncak bebek lazım. Bebek çok mutlu görünüyor. Sanırım ev hoşuna gitti. Luna Park çok eğlenceliydi. Gerçi atlı karıncadan neredeyse çıkarıyordum. Aa bak bir arı. Git buradan. Arıları hiç sevmem. Ne? Ben sana ne yaptım ki? Bu lollipop çok güzel görünüyor. Bana da biraz ayır. Şekere bayılırım. Ay olamaz. Geri geldi. Hey, dikkatli ol. Yeter ama. Bu artık kişisel bir mesele. Bunu sen istedin. Hedefe kilitlenme başarılı. Gör bakalım şimdi. O eğitimler şimdi gerçekten işe yaradı. Aa! Baba! Sen iyi misin? Çok acıyor. Of olamaz bir tanem. Bir dakika, bir şey yapmam lazım. Merak etme, baban onu hemen halleder. Ben şimdi ne yapacağım peki? Yardım ister misin dostum? Vay canına, bu bir mucize. İstediğin bir şey görüyor musun? Bir sürü seçenek varmış. Bir bakalım. İşte bu işe yarar. Teşekkürler. Endişelenme kızım. Babacık günü kurtaracak. Bu iğneyi yerinden çıkaracak. Bunu iğnenin üstüne koyuyorum. Sonra kolu çekiyorum. Ve bu iğneyi emip direkt yerinden çıkarıyor. Başardım babacığım. Sen benim kahramanımsın. Sadece gereğini yaptım tatlım. Eyvah! Sanırım buradan hemen gitmemiz lazım. Koş! Evet, arkanıza bakmadan kaçsanız iyi olur. Ve böylece bütün bu lollipop bana kalır. Çiu çiu! Aa bak, bir dinozor. Rawr! Hapşi! Hapşi! Ah, olamaz. Geliyorum oğlum. Hapşi! Benim zavallı bebeğim. Sen iyi misin tatlım? Sorun nedir şampiyon? Kendimi hasta hissediyorum anne. Hadi o zaman seni ısıtalım. İşte bunun yardımı olacaktır. Yalnız biraz ilaç da alman gerekiyor. Bu kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak. Kocaman aç bakayım. Hayır, istemiyorum. Ama bunu alman lazım. Tatlım, bir şeyler yap hadi. Tamam, buldum. Onun yerine neden bu lollipopu almıyorsun? Ha, seni kandırdım. İlacını içersen bu senin olur. Hadi bakalım. İşe yaramıyor. İlaç içmek istemiyorum. Zor bir işmiş bu. Ha, bir dakika, bir fikrim var. Gazozum. Ona gazlı içecek veremeyiz. Bir dakika ama. Boş gazoz kutusuna bir pencere açıyoruz. Yalnız parmaklara dikkat.
Bu yeterince büyük. Kestiğimiz parçayı geriye itiyoruz. Sonra bunun içine ilaç şişesini koyuyoruz. Sonra kutunun içine bir pipet sokuyoruz. Ardından pencereyi kapatıyoruz. Çok akıllıca değil mi? Şşt, bu gerçek bir içecek değil. Çok kurnazca. Noah, biraz içmek ister misin? Evet lütfen. Çok güzelmiş. Aferin oğluma. Birazdan kendini iyi hissedersin. Bunu duydun mu ufaklık? Vay canına, bu içecek çok güzelmiş. Artık kendimi hasta hissetmiyorum. Ne rahatlatıcı bir gün. Vay canına, ne yeteneklisin tatlım. Sağ ol anne. Vay, bir boşluğu kaçırmışım. Acaba bu sarının tadı nasıl? Şunu bir tadayım. Hayır, ver onu bana. Çok kötüsün. Çok az kalmıştı. Bunu yemek istediğine inanamıyorum. Ama sanırım bir fikrim var. Önce küçük kek kalıbını alıyoruz. Kalıpların içini kremayla dolduruyoruz. Bu daha önce aklıma gelmeliydi. Neredeyse bitti. Şimdi bunun içine biraz gıda boyası katmam lazım. Kremanın içine biraz boya sıkıyorum. Farklı renkler güzel olacak. Bu sonuncusu. Bu çubuğu renklerle kremayı karıştırmak için kullanıyorum. Gıda boyasının iyice karışmasına dikkat ediyorum. Renkler müthiş görünüyor. Renkler çok canlı oldu. Aynı resim boyasına benziyorlar. Noah buna bayılacak. Sanırım artık hazır. Noah, bak buna. Resim fırçam da işte burada. Teşekkürler anne. Mavi güzel görünüyor. Ve bunu yiyebilirsin de. Gerçekten mi? Evet. Güzelmiş. Acaba şu turuncunun tadı nasıl? Hadi bir dene. Sanırım hoşuna gidecek. Haklıymışsın. Hoşuma gitti. Seveceğini biliyordum benim küçük sanatçım. Ebeveyn olmak bazen zorlayıcı olabilir ancak bu ipuçları ve püf noktaları hayatını kolaylaştırabilir. Bunun için tek ihtiyacın olan şey biraz yaratıcılık ve sabır. Senin en sevdiğin tüyo hangisi oldu? Aşağıda yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.